Fırçamızla tuvalimize dokunuyoruz. Çok kolay. Korkmadan dokunuyoruz. Hata diye bir şey yoktur. Sadece küçük mutlu kazalar vardır. Şuraya yaşlı bir ağaç çiziyoruz. Belki de şurada yaşayan mutlu küçük çalılıklar vardır. İşte tam şurada. Belki de çalılıkların arasında sevimli, minik sincaplar neşeyle geziniyorlar. Biraz Van Dyke kahverengi, biraz titan beyazı alalım. Boş bir tuvali otuz dakika gibi oldukça kısa bir sürede bitmiş bir tabloya dönüştüren ressam ve televizyon kişiliği Bob Ross, yaşamı boyunca otuz bin tablo tamamlayan üretken bir sanatçıydı. Mutlu Küçük Ağaçların Ressamı, Resim Sevinci, The Joy of Painting adlı televizyon programı aracılığıyla ölümsüzleştirildi. Ross, herkesin sanatçı olabileceğine inanmasını istiyordu. Ancak onu izleyenlerin yüzde doksanı resim yapmıyordu. Bob Ross kimdir? Robert Bob Norman Ross, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk ikide Florida, Daytona Beach'te doğdu. Bir inşaatçı ve marangoz olan babasının yanında küçük yaşta çalışmaya başladı. Ross, liseye geçtiğinde bir testere bıçağı ile kaza geçirdi ve sol işaret parmağının ucunu kaybetti. Kamu televizyonunda geçirdiği zamandan çok önce Ross, askerdi. on sekiz yaşında Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri'ne katıldı ve birkaç yıl içinde Alaska'da göreve başladı. Ross, hayatının sonraki yirmi yılını Alaska'da geçirdi. Hayatı boyunca yaptığı resimlerdeki ağaçlar, tepeler, vadiler ve akarsular belirgin şekilde Alaska'ya benzer. Ross'un resimle ilk tanışması ise Anchorage U S O Kulübü'nde bir sanat sınıfında gerçekleşti. Becerilerini daha da geliştirdikten sonra Ross, tam zamanlı bir sanatçı olmak için istifa etti. Ross'un ressam olarak ilk yılları başarısız geçti. William Alevander'ın yıldız öğrencisi olmuştu, ancak para kazanmıyordu. Saç kesimlerinden tasarruf edebileceğine dair parlak bir fikre kapıldı. Bu yüzden saçının uzamasına izin verdi, perma yaptırdı ve bir daha asla saç kesimine ihtiyacı olmayacağına da böyle karar verdi. bin dokuz yüz seksen birde bir resim dersinde Alevander'ın yerini aldı. Alexander ile tanışmak için Florida'ya giden menajer Walter Kowalski, onun yerine Bob Ross ile tanıştı. Dersten sonra ona yaklaşarak bir ortaklık ve promosyon anlaşması önerdi. Ross kabul etti ve pop kültürü yıldızı olma yoluna girmiş oldu. Çeşitli alışveriş merkezlerinde seminerler düzenledi. Hatta bir sekiz yüz Bob Ross adında ücretsiz bir telefon hattı kuruldu. Ve sonunda beklenen ilgi toplandığında televizyon programı için P B S ile masaya oturdu.
Resim Sevinci'nin Hikayesi. Resim Sevinci ilk kez Ocak bin dokuz yüz seksen üçte P B S'de yayınlandı. bin dokuz yüz seksen üçten bin dokuz yüz doksan dörte kadar P B S'de on bir yıl boyunca dört yüz üç bölüm çekti. Her gösterinin otuz dakikalık yayın süresi boyunca, Ross karanlık bir odada boş bir tuval önünde oturuyordu. İlk bölümde Ross kendini tanıttı, herkesin bazı zamanlar bir şeyler boyamak istediğini iddia etti ve siz de resim yapabilirsiniz sözünü verdi. Ross, temelde bir öğretmendi ve gösterisinin amacı diğer insanları resim yapmayı teşvik etmekti. Bu yüzden her zaman aynı boyaları ve fırçaları kullanarak düşük bütçeyle yeni başlayanların işini kolaylaştırdı. Fikir, seyircinin Ross'a ayak uydurabilmesiydi. Ross'un tuvale çok fazla baskı yaptığı ve şövalyesini devirdiği olan durumlar gibi, yalnızca ara sıra yapılan hatalar dışında program kesilmeden yayınlandı. İlerleyen zamanlarında, Evcil Gri Sincap'ı bazen televizyon programında yer aldı. bin dokuz yüz doksan dört baharının sonlarında, Ross'a beklenmedik bir şekilde geç evre lenfoma kanseri teşhisi kondu. Tedavisi, onu şovundan uzaklaşmaya zorladı ve son bölüm on yedi Mayıs'ta yayınlandı. Ross, Alla Prima adlı bir boyama tekniğini popüler hale getirdi. Ross'un ıslak üzerine ıslak yağlı boya tekniği, Alla Prima veya doğrudan boyama olarak da bilinir. Yağlı boya ressamları on altıncı yüzyıldan beri bu tekniği kullanıyorlar. Boya, genellikle arka plandaki gökyüzü ve dağlar için büyük bir fırça ile başlayarak çeşitli şekillerde uygulanır, harmanlanır. Dağlar, ağaçlar, su birikintileri bıçak veya lineer fırçaları ile eklenir. Bunlar genellikle karıştırılmaz, üst üste eklenir. Bir Alla Prima ressamı olarak Ross, bu teknik için yapılmış bir dizi boya pazarladı. Bu boyalar, Bob Ross Incorporated için ana gelir kaynağı olmaya devam ediyor. Bob Ross'un eserleri. Ross her bölüm için aynı tablodan üç tane yaptı. İlki kamera arkasındaydı ve referans olarak kullanıldı. İkincisi, izleyicilerin televizyonda gördükleriydi. Üçüncüsü, eğitim kitapları için kullanılan daha ayrıntılı bir manzaraydı. Bu resimlerin her birinin üç versiyonu yapıldıysa, en az bin yüz kırk üç orijinal olurdu. Bob Ross Incorporated'in depolanan bin yüz altmış beş eser olduğu tahmin ediliyor. Ama Bob Ross ayrıca bir eğitmen olarak, halka açık etkinlikler ve hayır işleri için resim yaptı, bu yüzden ek resimler olması muhtemel. Bob Ross'un televizyonda resim yaptığı on bir yılda, manzaralarına insan figürü dahil ettiği bilinen sadece birkaç örnek var.
Sabah Yürüyüşü İnde Seri on yedi, Bölüm on bir, bin dokuz yüz seksen dokuzdan, iki kişi ormanda gezinir. Campfire'da Seri üç, Bölüm on, bin dokuz yüz seksen dört, şapkalı bir figür bir ağaca yaslanır. Campfire, Ross'un en az sevdiği tabloları arasındaydı. Ross'un manzaralarında genellikle kulübeler görünse de, nadiren bacalarla tasvir edilirler, insanların başka bir işareti. Ross, eserlerinin çoğunu bağış toplama ve bağış kampanyalarında onlara yardımcı olmak için P B S istasyonlarına bağışladı. Orijinal bir Bob Ross tablosunu görmek için en iyi yer Florida, New Smyrna Beach'teki Bob Ross Workshop'unu ziyaret etmek. Orada onun resimlerinden oluşan geniş bir koleksiyon bulabilirsiniz. Bob Ross Sanal Sergisi. Buradaki linkten Bob Ross tarafından Resim Sevinci adlı T V şovunda yapılan tüm tabloların bir listesini görebilirsiniz. Şovun tamamı şu anda resmi Bob Ross YouTube kanalında mevcut. Ayrıca Netflix üzerinden de izlenebilir içerikler mevcut. Bob Ross Sanat Atölyesi ve Galerisi'nin resmi sayfası üzerinden aylık yapılacak etkinlik ve sergilere erişmek mümkün.